Evet değerli dostlar, <clears throat> hepinize tekrar merhabalar. Biliyorsunuz günde iki video çekmeye çalışıyoruz. Postür bozuklukları ve postür egzersizlerinden sonra az önce değerli bir komşumuz, değerli bir arkadaşım yine WhatsApp üzerinden ve Instagram üzerinden bana ulaştı ve bir diyet listesi öne sürdü. Fakat diyet listesi paylaşamıyoruz. Yoksa elimde var. Yani yok değil. Neler yapılması gerektiği. Yalnız biz bir diyetisyen değiliz. Biz biliyorsunuz kişisel antrenör, personal trainer olaraktan sizlere e, bazı tiyolar verebiliriz. Ama bunlardan herhangi bir şekilde e, <laughs> maalesef ki örnekleme yapamayız. Yani sizin önünüze sunamayız. Eğer bunu ben yaparım diyen bir arkadaşımız da olursa personal trainer, bilin ki o sizin paranızdan ve manevi duygularınızdan yararlanmak istiyordur. Kendisini iyi bir şey gibi göstermek istiyordur. Yapılmaması gerekir mi? Evet, yapılmaması gerekir bunun. Çünkü yani uzman işi bunlar, diyetisyen işleri. Biz diyetisyen değiliz. Tekrar tekrar hekim de değiliz. Bunu söyleyelim. Onun için her videonun başında ne diyoruz? Yani hekiminize sorun bu hareketleri yaparken egzersizleri, efendime söyleyeyim şeyleri, antrenman hareketlerini yaparken bir hekimlerinize sorunuz. Yani şu hareketleri nasıl değerlendiriyorsunuz diye. Zaten ilerleyen bölümlerinde bazı ortopedisyen e, hekim büyüklerimizle de oturacağız, konuşacağız ve onlardan e, gerekli bilgiler alacağız. Hatta bu diyetisyen de olabilir. İlerleyen vakitlerde neyin ne olacağını hep beraber göreceğiz. Bir spor salonu işletmecisi abimizden de e, yardım almaya çalışacağız. Kendisine canlı yayın yapmayı düşünüyorum, eğer kabul ederse. Şimdi isterseniz <clears throat> hep beraber bir geçelim. Yani diyet değil ama sağlıklı beslenmenin nasıl olacağına bir geçelim. Ona bir bakalım. Öncelikle arkadaşlar vermek istediğimiz kiloyu e, boyumuza göre vücut kitle indeksi dediğimiz hesaplamaya göre yapacağız. E, bunun da apayrı bir videosunu çekeriz, vücut kitle indeksi hesaplamanın. Zaten bunu spor salonlarında da yapıyorlar, diyetisyenler de yapıyorlar. Şimdi sabah ilk kalktığımızda değerli arkadaşlar, sabahları ilk kalktığımızda iki bardak ılık su. Yani ılık su dediğim yani esasında sürahideki sudan da olabilir veya ondan birazcık daha sıcak bir su da olabilir. Bunu yirmi dakika önce içiyorsunuz ve bunu yirmi dakika önce içtikten sonra bir sabah kahvaltısı, bir sabah kahvaltısına başlıyoruz. Genelde öğünlerimizi, öğünlerimizi aynı saatlere denk getirmeye çalışalım.
Aynı saatlere denk geldiğinde e, verim alacaksınız. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Sabah kahvaltısında işte poğaçaydı, börekti, bunun gibi şeylerden ziyade genelde e, peynir, diyet zeytin, beyaz ekmek yerine bir çavdar ekmeği olabilir. Salatalık, domates, maydanoz ve açık çayla, şekeri de biraz kısarak açık çayla veya çok az bir şey şeker kullanarak e, değerlendiriyorsunuz. Şimdi bunları yaptıktan sonra bakın aynı saatlere denk getireceksiniz. Yalnız şart budur yani sekiz buçukta eğer sabah kahvaltısını yapıyorsanız sekiz buçukta bu işi bitirmiş olmanız lazım. Yani sekiz buçukta bu işe başlamış olmanız gerekiyor. Saat mesela acıktık, fazla şey yapamıyoruz. Bir ara öğün dediğimiz mesele var. Ben fazla ara öğünlere e, sıcak bakan birisi değilim işin açık tarafı. Çünkü mutfaktan ne kadar uzak durursak o kadar güzel kilo vereceğimizi, yani yemekten ne kadar ağzımız boş durursa e, o kadar güzel kilo vereceğimiz kanaatindeyim. Ama ara öğünde de benim size tavsiye edebileceğim fındık bir avuç kadar, e, üç dört tane kadar da ceviz, hiç olmadı etiform dediğimiz e, böyle tuzsuz diyet için kullanılan, ondan sonra böyle bir bisküvi, kraker tarzı bir şey. Ama bakın tuzsuz olacak bu da. Bu da çok önemli. Sonra öğlen yemeğine geçiyoruz. İşte öğlen yemeği ve e, akşam yemeği bizim için en vazgeçilmez, en dikkat edilmesi gereken kaidelerden, kurallardan bir tanesi. Şimdi arkadaşlar, öğlen yemeğini eğer ki salatayla geçiştirebilirsek, salata tabağıyla ne mutlu bize. Salata tabağıyla geçiştirmemiz ondan sonra çok önemli. Veya salata tabağıyla geçiştiremiyorsak bunu mutlaka e, bir kase yoğurtla yapmamız gerekiyor. Eğer bu da olmuyorsa efendim ızgara bir tavuk olabilir ve ızgara olacak. Bakın yağsız tavuğun göğsü, derisiz, ondan sonra ızgara bir tavuk olabilir. Gene çavdar ekmeğiyle devam edeceğiz. Yoğurt kase, bir kase yoğurtla devam edeceğiz. Ev yoğurdu olursa, ev yapımı bir yoğurt olursa müthiş olur, süper olur. Ee, gene salatayla, rokayla, maydanozla, efendim mesela marulla, göbekle ve bugün gibi şeylerle ondan sonra öğleni de atlatabiliriz.
Bunun ara öğünü de asıl işte mesele burada kaynaklanıyor. Şimdi öğlen yemeğini yedik. Öğlen yemeğini yedikten sonra işte saat on ikide mesela sekiz buçuk saat on iki buçukta mesela öğlen yemeğini yedik. Ondan sonra dedik ki ya saat dört buçuk veya e, yedi, işte on yedi otuz ya benim midem kazındı. Efendime söyleyeyim ben ne yapayım falan filan dersek, hele hele böyle bir yoğun tempomuz falan varsa gün içerisinde, burada gene bir etiformla geçiştirme pozisyonumuz olabilir veya olgunlaşmamış bir muz veya bir elma. Ondan sonra burada bir meyveyi ve e, devreye sokmamız gerekiyor. Çünkü şeker alımında bir şekilde vücudun sağlaması gerekiyor. Burada da bir e, elmayla ondan sonra olayı geçiştirebiliriz, ara öğünümüzü. Ya ara öğünler dediğimiz esasında geçiştirme öğünleri. Ana öğünlerde bildiğiniz gibi sabah, öğle, akşam öğünleri. Akşamları da aynı şekilde öğlenki yeme tarzımızın bir benzeri olması gerekiyor. Akşam yemeklerinde genelde tabii aileyle yediğimiz için işte ailede e, canı hangi yemek isteyen, mesela atıyorum bir patlıcan isteyen, efendime söyleyeyim veya yağlı herhangi bir yemek isteyen, efendime söyleyeyim patates kızartmasıydı, köfteydi falandı filandı, şunlar bunlar olabilir. Biz bunların ızgara olanını tercih edeceğiz. Izgara olanı tercih edemiyorsak birazcık e, yani bir yemek kaşığı değil, bir e, yemek kaşığı veya iki yemek kaşığı kadar pilav veya e, makarna tercih edebiliriz. Çünkü karbonhidrata da ihtiyacımız var. Çünkü geri kalan diğer ürünlerde hiçbir şekilde karbonhidrat almadık. Ee, burada da bir karbonhidrat almamız lazım. Vücudun direnci için, vücudun bazı şeylerini karşılayabilmek için yapmamız lazım. İşte burada da salata muhakkak gündemde olmalı. Domatesimiz muhakkak gündemde olmalı. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Akşamdan sonra mesela saat yirmi otuzda yedik. yirmi otuzda yedikten sonra saat işte on bir gibi falan işte karnımız acıktı diyelim. Özellikle böyle saat birde ikide yatan biriysek diyeceğiz ki ya ne yapalım? İşte yapabileceğimiz şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Eğer yumurta seviyorsak haşlanmış yumurta. üç dört dilim kadar. Ondan sonra o da olmadı. Böyle hani e, patlamış mısırlar vardır. Bir kase kadar onlardan, ama bu patlamış mısır tabii yağlı tavada patlatılmış mısır değil. Bu ateşte patlatılmış mısırlar. Gene etiform ondan sonra olabilir. Yine olgunlaşmamış muz olabilir. Diyet süt olabilir. Fındık ve ceviz yine olabilir. Yani bu gibi şeyler olabilir. Esasında Diyet dendiğinde, diyet dediğimiz olayda bakın dikkat ederseniz yağlardan, tuzdan ve şekerden mümkün olduğu kadar uzak duruyoruz. Yağ, tuz, şeker ve un. Hele bakın üç beyaz derler ya hani halk arasında üç beyazdan uzak durun, sağlık için tehdittir, şudur budur. Evet, bunların bilimsel verileri var. İşte tuzun ne kadar kullanılması gerektiği, işte e, gün içerisinde bir buçuk çay kaşığı kadar tuz kullanılmalı bir sağlıklı bir insan. Efendime söyleyeyim şu kadar kesmiş şeker kullanmalı, bu kadar işte unlu mamul kullanmalı falan diye. Biz bunları asgariye indirdiğimiz vakit ve biraz da hayatımızda hareket kattığımız vakit o zaman istenilen kiloya çok rahat bir şekilde gelebiliriz. Yani bunda bu kadar esasında zorlanacak, bunu gözümüzde bu kadar büyütecek herhangi bir şey yok. Çünkü e, yani şu iki sayfa benim yapmış olduğum iki sayfalık diyet listesiyle ben bir futbolcu kardeşime, ki adını da buradan e, verebilirim sizlere, isteyen kişilere, çünkü kardeşimdir benim. E, onunla yedi kilo kadar bir verdik. Bir kilo fazlası vardı. yedi kilo kadar verdik ve gayet sağlıklı bir şekilde verdik. Herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamadı kendisi. Ben her zaman <clears throat> affedersiniz bu diyet listesini tutmaya çalışıyorum ve bu diyet listesini genelde kendim de uyguluyorum. Fatih kardeşime de, e, Hamza kardeşime de aynı diyet listesini hemen hemen önerdim. Arkadaşlar bakın, sabah kahvaltıları çok önemlidir. Öğünler çok önemli esasında ve bu öğünler içerisinde dengesizlik yarattığınız vakit, bir öğün yiyip de ertesi gün o öğünü es geçtiğiniz vakit işte metabolizma ne yapıyor? Onu arıyor. Onu aradığı için de sizin belli bir düzeniniz var ve belli bir düzenin dışına çıkmak için size ekstradan bir yemek yediriyor. Hele hele derseniz ki uyuyarak ben bunu telafi edeyim, ondan sonra imkansız bir hareket yaparsınız. Bunu uyuyarak telafi edemezsiniz. Uykuyu da çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Evet, söylediğim gibi günde iki video çekmeye çalışıyoruz. Çok ummalı bir çalışma yapmaya çalışıyoruz. İşin kötü tarafı kameramız bozuldu. Yaklaşık bir senedir bozuk. Yeni bir kamera alacağız. Ee, bundan da şeyimiz var. Kendi özel işlerimiz de var. Burada müthiş bir emek var. İşte görüyorsunuz kızım da artık serpildi, büyüdü. O da bana asistan olarak yardımcı oluyor. Ben konuları çalışırken sağ olsun. Ee, sizlerden ricamız kanalımıza abone olmanız, beğeni ve yorumlar yapmanız, bize ne gibi önerilerde bulunabilirsiniz onları yazmanız ve bize destek olmanızı ücretsiz bir şekilde talep ediyoruz. Hepinize tekrar dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sağlıkla kalın diyorum. İyi günler.